OyunCadısı CexTre'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Outlast oynuyoruz işte ama İngilizce. Evet, F P S de çok düşük. İnşallah kasmaz.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
La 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 la. İngilizce nasıl oynayacağız ya sıçayım.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Hadi be, hadi hızlı git. İstanbul'un boğazı gözlerine yumması, çöktüm mü gözlerine hep beraber olması.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors.
Evet, ben bu adama sıçayım. Ben kendime sıçayım. Ben bu oyunu neden oynuyorum? Sıçayım yani, bildiğin üzere. Çık, ben oynamam. Oğlum da araba düzgün süremiyor ya. Evet, bildiğiniz üzere kendime sıçayım. Gerçekten bunu diyorum. Ya hadi ben sürsem geçmiştik, şu an oyunu bitirdik mal. Sürseydim şu an arabayı oyunu bitirmiştik. Bırak ellerini şuradan, bırak. Çek. Elini kolunu sıçayım senin. Amına soktuğumuz sala. Ver şunları. Ver şunu nasıl alıyorsa. Ver. Tamam ama Eyma'yı gelmişti. Şu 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 diyor. Ee, kaç yaşındaymış? September'da gelmiş. Daha İngilizce okuyanlar bilir kardeşim. Ama Allah için yardım edin bana bu oyunda. Bitiremem yoksa. Ver bakayım. Şş, ver bakayım kamerayı. Şş, ver bakayım. Şş, alo. Ha, bak bakayım. Ne yaptı? Kı kamerayı ver. Öküz. Ula eşek. La alım, kapat şu gözünü. Elini kolunun ayarını. Dur, kamerayı ver. Ha. E ben bunu gece görüşüne. Ha. Koş keke koş. Ha koş. Nereden gireceğimizi biliyorum Allah şükür. Ha, dur şurada kamera açalım bak. Göster bana bak. Ha bak, adam geçti. Not mu geldi? Ne notuymuş? Noticeleri şuraya mı koyduk? Mount Messi Austin. bin dokuz yüz yetmiş birde kapanmış. iki bin dokuzda tekrar mı açılmış? Onu mu diyor? Bilmiyorum. Dur. Evet öyle galiba. bin dokuz yüz yetmiş birde bye bye olmuş.
Disco disco. Aç sen kamerayı. Hı. Geç şuradan. Evet, bu kapıların hiçbirisi açılmıyor. Ha yeter. Of, seri gelecek dedik, seri bitti ya. Gelmeden seri bitti. Al bakayım kamerayı. Ha, bak şimdi parkurumuzu görsünler kanka. Hop. Bak görüyor musun nasıl parkur yapıyoruz? Geç. Çek lan çek. Ha, bak şimdi parkur. Bunu kim yapar değil mi kanka? Evet, bundan sonrasını bilmiyorum. Tü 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 tü. Oğlum, kamerayı çıkartıyorum ben şuradan. Dur nerede şimdi? Aç bakayım bunu. Pil var mı pil? Annenin mı? Annenin mi? Annenin mi? Annenin mi? Annenin mi? Pil var mı pil? Ana pil buldum. Ver bakayım pil. Ah siktir, korkmuştum ha. Baby. Aç bakayım şu kapıyı aç. Ahlaksız ahlaksız köpek ahlaksız. Evet, oyunu azıcık biliyorum. Bak pil buldum. Dört pilim oldu. Evet, şu kadarını biliyorum onun. Baby. I just sick me. Bakayım aşağıya çekeyim. Sanki azıcık gördüm. Bir şey yapacağız mı burada? Ha? Buraya mı gireceğiz? Sikerim ananı! Sikerim ananı. Sikerim ananı. Sikerim. Ah yazık, kafa yok bunun. Senin kafa var mı? Bu da gitmiş. Anneni, anneni, anneni.
They killed us.
Ah.
They got out.
Ah.
The variants. You can't fight them. You have to hide.
Asik değil.
Can unlock the main doors from security control.
Pil değiştirdim. Hadi geber amcası.
Onlarla savaşamazsın dedi. İngilizcem sikerim ama pil değiştirip durma. Aa. Aa. Sikerim. Ne yapacağız? Sanki bir kere kendi kendine pil değiştirdi. Ha? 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 Lan hoş. Hoş dayı. Öküz. Yuh. İbne. Ketoş. Ketoş. Ah ne diyeyim ne diyeyim ne.
Then who are you, then?
Kimsin? Who are you? Ananı who are you? Sikerim ananı.
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Geberirsin inşallah. Ama bildiğime göre bu ölüyordu sanki, yakıyorlardı onu, hiç hatırlamıyorum. İdris'im benim. Elimizde kesiyorlarmış. Bak çekeyim bunları. Ne diyor amına soktum. Ne yapacağız? Ha, pil buldum. on beş pilimiz olacaktı. Salağım ben. Ne yapacağım? Ah yazık sana ya. Yok mu pil? Özledim seni. Özledim seni. Türkiye'm. Ne dedi ki o adam bana? Dolaşayım ben böyle o zaman. Ne yapacağız? Kardeş. Dokümans var. Alalım. Okuyalım. J miydi? Ha. Ne diyor? Dumu United States diyor. Bir şey bir şey dedi. Şu numaralı diyor. Control it diyor. Aa. Anlayan varsa video durdurup baksın. Ve bana söyleyebilir. Ah bunu da sıkmışlar yazık. Açılıyor mu bura? Sıkmışlar o an. Buradan gidiliyor. Vazgeçtim, oraya gitmiş. Sikerim ananı. Oç.
Ne diyor? I'm already diyor. Already demek ready of my diyor. Benim diyor. Bir şey bir şey kirlet diyor. Ben öldüm diyor. Ölebilirim diyor. Galiba öldüm diyor. Hani şu an sen okuyorsan ben ölmüş olabilirim diyor. Of ya, bu oyunu çıkartan anasını sikeyim resmen. Psikolojim bozuldu. Bak gör şunu, görüyor musun? Bir pil daha. Bak bak yazık. Görüyor musun? Bak ayağımdan şey çıktı, iz çıktı. Elim ayağım titremeye başladı yani. Buraya gitmesek mi? Ha. Gitmedik ki biz oraya kadar. Ha, bunun için şey bulacağız. Key. Kart bulacağız. Bak gör kamera. Al doküman okumayı ben çok severim, İngilizcedir ya. Ha, okuyalım hadi. C. Dur ne? Back. Doküman mı geldi yine? Anlamadım vallahi, geç. Hiç okuyamam. Ben direkt oyuna dalarım. Aha çıkış. İyi, buradan açılıyor mu? Açılmasın. Oo. Açılmıyor hiç. Sikerim lan, konuşmayın. Hadi gidelim. E bu ne be, ne yapacağız? E niye gitmiyor buradan? Ha. E, benim Türkiye'm, canım Türkiye'm. O şeyi bulacağız galiba, aleti bulacağız. Buradan geçiliyor. Hiçbir yerden geçmiyor bu amına soktuğumuz safı da. Kapı amına koyayım. İlk giremedi bir kapıyı. Pil yok mu? Hepsini tek tek arardım. Pil lazım bize, pil. Monitörünü sikeyim. Bu bize bir şey yapmaz değil mi?
Disco. Ee, iyi günler abi. Notacemize bakalım. A Craft of Watching. Bunlar diyor ölümlü bir şey bir şey televizyonda izliyor diyor. Çevirebildiğim kadar kardeşim. Gerisini bahane. Geçiliyordur değil mi bu? Bir şey alınıyordu galiba burada. Burada bir yok. Görüyor musunuz? Bak bunu izliyorlar. Ben kapatayım abi, siz izleyin rahat rahat. Bu zaten bir şey yapmıyor adamlar. Pişt. Videoyu bitirsem mi çok mu oldu acaba? Ha. Of. Noel diyor. Karı diyor. Walker diyor. Psikiyatrist sistem Waldeyer diyor. Bu, bu, böyle birisi vardı galiba. Öf, Türkçesi yok mu oyunun ya? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Anahtar kartı nasıl bulacağız? Ben video izlerim o zaman. Bulurum. O kadar yeterli yani bana göre size. Evet, olmazsa bu bölümün de sonuna gelelim. Allah'ıma şükür video video. Video. Bir çıkamadın değil mi amına kodumu savaşlarına? Neden giriyorum ki? Orospu böyle nefes alacaksan ne diyor burada? Yarak yarak bir şeyler. Olmazsa bölümümüze sonuna gelelim arkadaşlar. Bölümümüze görüşmek dileğiyle.